Şu kafanı kaldır bakayım.
Neye bakıyorsun?
Bir şey var mı? Güneş var. Evet Orhun. Sen.
Aa.
Aa.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Çizim.
Hadi canım. Ne çiziyorsun peki?
At.
At. Görebilir miyiz?
Evin içinde at var. Daha atı çizmedim.
At çiz bakayım şuraya.
Olmaz.
Olmaz mı?
Ölçülendirmesi yok.
Tamam, selam yolla. Annene selam söyleyebilirsin.
Anne!
<laughs>
<laughs> Anne merak etme beni.
Koray.
Efendim.
Ne haber?
İyiyim senden.
Hadi görüşürüz o zaman.
Bye.
<laughs> Hadi bir şeyler söyleyebilir misin?
Tamam ya, ben yokum farz et. Ne söyleyeyim?
Kısa ve öz olsun.
Çok soktu çek.
<laughs> Tebrik ediyorum seni.
Çok çektin kafa.
Osman.
Hadi siktir git başımdan ya.
Ich
Ciddi misin?
Valla.
Ciddi misin?
Aynen.
Ich achten Osman.
Kameraya söyler misin?
Ich achten
Kameraya söyle.
Kes lan.
Hadi.
Sus lan.
Özel bir şeyler söyle ya.
Tamam.
Tamam.
Buradan
Darbeyi koydu çocuk, tamam diyor.
Buradan birine selam söylemek ister misin?
Evet.
Kime?
Evet.
Tamam söyle.
Tamam.
Kamera senin.
Tamam selam söyle.
<laughs> At. Emre.
Ya buyur kanka.
Ne yapıyorsun?
Çizim yapıyorum kanka.
Buradan birine selam söylemek ister misin? Kız arkadaşına <laughs> mesela.
Yok kanka.
Kimseye mi?
Bir sana söylüyorum kanka.
Filiz sevişelim mi de bari?
Filiz ne olur sevişek.
Ömer'i rahatsız etmek istemiyorum. Adam çiziyor çünkü. Bir el sallayabilir misin? At Tuğba. Karşınızda At Tuğba. Şişine bakayım. <laughs>
Ya Mustafa git.
Al kesme şeker. İlker ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi Mustafa ya, ne olsun?
Buradan birine selam söylemek ister misin?
Yok ya.
Annene falan. Farz et ki gurbettesin, selam söyle işte ya. Peki.
Tüm sevdiklerime selam söylüyorum.
Aleykümselam o zaman. Şşş, derin nefes al. Derin nefes al. Kamerayı görünce heyecanlanıyor arkadaş.
Dur ya.
Derin nefes al. Derin nefes al.
Dur, çok para kazanıp zengin olacağım.
Derin nefes al.
Dur Mustafa.
Korkma, bir şey olmayacak.
Ya Mustafa.
Korkma. Peki buradan birine selam söylemek ister misin?
Ayşegül'e selam söylüyorum.
Ayşegül sana selam söylüyormuş. Cevap vermek ister misin? Bir şeyler söyle o zaman. Ha?
Ya git şuradan Mustafa ya.
Erkek arkadaşına selam söyle o zaman.
Ya yürü git.
Adı neydi? Harun mu?
He.
Harun'a selam söyle Ayşegül. Ve böyle
Arkadan müziği veriyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Bu herif az konuştu, bunu çok çekiyorum.
Ha, kesme şeker ver, sakinleştir.
Harvard'ı çekiyorum, evet. Harvard Üniversitesi. Şurası tıp fakültesi. Şurası mühendislik. Burası da